O mu Halep'in? Ne o şey mi?
Kısır.
Kısır mı? Kısır lezzetli olur ya.
Belki iyidir malım. Ama bana çok.
Nerenin mal?
Halep'i.
Halep o. Halep'isi iyidir.
Aldım abi, aldım.
Maşallah maşallah. Ne o? Çebiş.
Çebiş lan çebiş.
Kaçlık? İkilik mi?
Bir yaşında.
Yapma ya.
Evet, bir yaşında çebiş. Ağzına bakın.
Ne olacak yarın mala baktık mı iyi mal olur.
Bakarsan bağlı, bakmazsan da olur.
Bakmasan
İyi, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Abi az biraz ben düşebilirim ama siz biraz çıkmanız lazım.
Vallahi düşün. Edeceğim normal yok. Gezdirme ben. Hemen ben kendime değil zaten.
Ezdirme diye bir şey yok ama.
Yok gezdirme diyor. Gezdirme diyor.
Ha ben sana 10 liralık davar da göstereyim dedim, daha istedim. Siz bilirsiniz.
Tamam.
9 lira mı oluyor?
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Kaç edeceğiz madem? Altına giriyor tamam.
Bunu kaç lira bak? Bunun bir şey fiyatı hiç vereyim.
Kaç edeceğiz? Satılacak abi.
Nerenin malı?
Bu sizin mal abi.
Sizin malı.
Aynen.
Deke değil mi?
Deke.
Kaçlık?
3 yaşına gelecek abi.
Öyle maşallah, araba geliyor. Müşteri şeyi sende. Onun için seni bir çekelim. Mal kalmamış ama sende. Mal kalmamış.
Kalmasın canım, kalmayacak tabii. Biz buraya
Hepsini bitirdin mi? Bu gençler niye topladın?
Şunların pazarlığı vardı ondan.
Ha.
Düşünme, et ye. 1 lira 2 lira ya. Kaçalım. Ya arkadaş ya.
5,5'a bile var abi ha.
Ekonomik abi bunlar.
<laughs> Yani illa kurban kesemeyeceğim diyen yok yani.
Aynen.
Nerenin malı?
Çamlık.
Çamlık'tan mı getirdin? Büyüğü kısır mı?
Yok, o da çabuş. O 6, 6, 6,5 diyor buna.
He.
Buna 5,5 diyor. Bunun boyu ufak diye ben.
Bunlar ne yapıyor hadi ya?
Bu bulamadı abi ya. Yatıp durma bir dur ya. Bunlar ekiz eşiydi. Bunlar da fazla bir şey olmadı.
Evet, bir kendi sıkıntısı var yani.
Deke mi?
Değil, kemişler bunlar.
Kaç? 2 yaşında vardır ya. Bir mi?
Evet.
Nerenin mal? Maşallah maşallah. Sağ
Evden besledin.
Buyur.
Evden mi besledin?
Yok. Davarım var. Davarda. Daha bir yaşında, 1,5 yaşında bunlar.